Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta arkadaşlar ping ve oyundan atma sorununu sizlere çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya şu programı aratıyorsunuz arkadaşlar. İndiriyorsunuz. Şöyle ben kaldırayım uygulamayı. Ben de sileyim. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamada arkadaşlar herhangi bir virüs vesaire hiçbir şey yok. Ve hani kaldırmak da kolay. VPN, klasik bir VPN ama bu güncel olduğu için hani bunu indirmek daha mantıklı. O yüzden arkadaşlar ben bunu tavsiye ediyorum. Speed VPN indirin. Bekleyin arkadaşlar açılsın. Açtıktan sonra arkadaşlar aç diyorsunuz. İndikten sonra. Buradan hiçbir şey aç diyeyim buna. Acak deyin. Ondan sonra arkadaşlar bekleyin biraz. Bu böyle bir yükleniş yeri var. O yüklenecek. Ondan sonra şurayı bir kapatın arkadaşlar. Açmayın. Şimdi burayı da kapatalım. Arkadaşlar şimdi buraya geldi. USA var görüyorsunuz. Şuradaki bölüme tıklayarak şurayı bir kapatalım. USA'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi bu şeyler, serverlar çıkıyor. Arkadaşlar genelde Singapur'u seçiyorlar. Ben burada şunu öneriyorum. Yani genelde onu seçiyorlar ama bana bu daha iyi geliyor. Zurich'i seçin arkadaşlar. Sonra bu bağlantı isteğini kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Bağlanacak. VPN diye eğer VPN'iniz açıksa bakın yukarıda VPN işareti çıktı gördüğünüz gibi. Şu an VPN'imiz açık. Şimdi Among Us'a girebiliriz arkadaşlar. Şu an Among Us'a girebiliriz arkadaşlar. Artık atma sorunu vesaire yaşamayacak. Bir maç atalım mesela. Seriden hızlı bir maç atalım mesela arkadaşlar.